Ah ah. Ah, hiç kimse uyanmamış. Neyse. Kendime biraz bakım yapayım. Ah düştüm. Kendime biraz bakım yapayım. Tamam. Şimdi kahvaltı hazır. De. Neyse. Sonra, sonra yaparız. Evet, şimdi çocukları uyandırayım da. Çocuklar hadi uyanın. Ne yani? Hadi elini kal. Of. Tamam yıkıyor hadi. Şşş. Çocuk öbürleri daha uyusun. Evet. Şimdi kocamı uyandırmadan. Küçükleri uyusun. Hadi hayatım uyan. Of, nedense üç, üç, üç musluk yeri var. Şş, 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 şş. Şuraları toplayayım. Acaba ödevlerini yaptılar mı? İlk sınıf ödevlerini yapacaklar. Ah ah ah. Şunlar bugün düşmesi. Nasıl koltuk aldı anlamadım. Üç yer var. Neyse kullanayım. Bu masa. Neyse Hello Kitty'yi açayım. Ay ben kapatayım. Hı. Çocuklar hadi siz de uyanın. Neyse bu uyandırmayayım, vazgeçtim. Yıkadınız mı? Yıkadık yıkadık da kahvaltı hazır mı? Ya oruç tutuyorsunuz. Oruç oruç. Ay doğru. Aynen. Ay doğru ya, oruçluyuz biz. Ah, şimdi mi aklınıza geldi yani? Yani siz daha. Hadi hadi içeri geçin. Ay haberleri izleyelim bari. Ay ya haberde Hello Kitty var. Baba seni duyduk. Neyse ben de izleyeceğim. Ben de. Ah düştüm. Hep düşüyor. Hı. Şu kumandayı uzatıverin çocuğu. Al babacığım. Neyse. Şimdi çocukları uyandıracağım. Çocuklar hadi uyanın. Yani ikizler. Hmm.
Of anne ya. Ben ay yine uyudu bunlar. Anne. Neyse. Tamam tamam uyuyun hadi uyuyun ha. Şey. Aynen ye. Neyse yataklarını toplayayım. Ama bakım yapmayı unutmayın. Tamam. Tamam. Ah şunları toplamaktan. Çocuklar kalkın oradan. Unuttum. Hemen ödevinizi yapın. Of. Bari dün yapsaydık ya. Aynen ya. Bu çok kötü bir tatil. Neyse. Ne şu kitabı da şuraya koyak ya. Evet. Tamam ben ödevimi yapayım. Ben yapmayacağım. Yapacaksın. Benim ödevim bitti. Ay bitmedi, çıkarttım. Bir saat sonra benim ödevim bitti. Evet. Hmm. Anne. Efendim yavrum. Aa, o ikizim ödevini yapmıyor. Bak ben şimdi onu ne yapıyorum ama. Ha, çabuk ödevini yap. Oy estağfurullah. Bir saat sonra. Aynı yine bir saat ya. Neyse benimki de bitti. Neyse oturun hadi. Ah, oruçlu oruçlu. Of saat. Saat daha çok erken. Çok acıktım ya. Neyse. Su istiyor canımız. Su su su. Neyse. Devam edelim.